Buyurun efendim, Bonzai durağı. Var efendim arabamız. İmraor hemen geliyor efendim. Hemen geliyor. Kalk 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 kalk. İmraor yirmi yedi kalk.
Hemen gittim abi.
Şş, bana bak. Müşteriye kibar davran, ters yapma.
Tamam abi.
Taksimetreyi de aç, tartışma çıkmasın.
Oturmayayım abi.
Hacı bunları bir şu üstünü başını bir top bu şekil müşterinin karşısına çıkılır mı? Yarın da o sakalları kes. Ne oluyor ya? Salmışsınız kendinizi ya. Bu şekil çıkılır mı ya? Hadi yürü. Yürü hadi yürü. Hacı böyle bir çay var mı abi? Böyle bir çay olur mu ya? Şunu demli koy, kurban olayım ya. Bardakları da yıka Allah aşkına. Bu nasıl bir yer ya? Bu şekil çalışılmaz ya. Dingo'nun ahırına dönmüş burası ya. Buyurun Bonzai taksi. Var efendim arabamız. Anladım. Hemen geliyor efendim. Hemen geliyor.
Patron nereden getirdin şu adamı durağa ya?
Niye, ne oldu?
Abi ne çirkef adammış böyle ya. Hiçbir arkadaş durağa gelip çalışmak istemiyor. Bütün gün arkadaşlara yapmadığı eziyeti bırakmadı.
Öyle bir adam değildi aslında. Taksisi patlamış. Acıdım haline. Gelsin takılsın üç beş kuruş kazansın dedim. Nereden bileyim ben acaba?
Ulan ne taşmış ya. Aslanım benim ya.
Usta iyi misin?
İyiyim tabii Kaan. Oğlum insan böyle para kazanır da iyi olmaz mı ya?
Ee, müşteri nasıl çekilir buldum. Artık çok para kazanacağız usta.
Nasıl oğlum? Neyi buldun? Sen mi buldun? Bu taş sayesinde kazanmadık mı biz bunları?
Ne taşı be usta? Müşteri nasıl çekilir Nuri'den öğrendim.
Nuri ne be?
Nuri Bakkal.
Nasıl çekiliyormuş?
Bak şimdi ne kadar kalitesiz, bayat ürünler varsa hepsini satacağız. Sağdan soldan çakma ürünleri alıp koyduk mu? Çok para kıracağız, çok.
Olur mu oğlum öyle şey? Hayır. Allah Allah. Kalitesiz mal satılır mı müşteriye ya?
Ama çok para kazanacağız diyorum. Sen ne diyorsun?
Hayır oğlum olmaz öyle şey. Allah Allah. Dükkanı kapatırız daha iyi ya. Kepengi indiririz, iflas ettik deriz. Kapat bize uymaz. Bize uymaz Kaan.